Evet arkadaşlar, ben Delirus. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz. Bakalım neler olacak. Bunu da <laughs> hiç geçemedim neredeyse. 3. bölüme kadar geldim. Sonra yine gittim. <clears throat> Pardon. Şöyle. Evet. New Game diyerek başlayalım. İşte yine aynı yani. Çok değişen bir şey yok. Yine bir güvenlik görevlisiyiz falan filan. Evet, bunun üçü de çıktı. Evet, başladı. <laughs> Yine telefon çalıyor. Telefonu dinleyelim. Sanırım öteki videoda ses çıkmamıştı. Ama bakalım ne olacak. Hadi kapatalım ya, benim sesim çıkmasın. İki böyle bir şey bu. Bir dakika böyle dur. Şuradan şöyle. Enerjimiz bu sefer bu şekilde. Yine her şey aynı. Çok bir şey değişmiyor. CTRL'ye basarak böyle yapabiliyorsun. Buradan maske, bu da kameralar tekrar. Evet, şu an her şey <laughs> sakin tabii ki. Şöyle <clears throat> enerjimizi harcamayalım. Şöyle duralım. Bu buralarda da geçerli. Bakın hani bunu da ben öylesine bastım. Baktım oldu hani. Bakmıyorum. Gelmez herhalde. Evet, ötekini de geçemeden gittik. Yani yenildik. Bakalım bunda ne olacak. Şöyle ışıkla göstereyim. CTRL'ye basarak. Bunda korunma şekli bu. Şu şekil. Böyle bekleyeceğiz. Eğer gelirlerse. Daha duruyor bakalım. Yes. Bekleyeceğiz bakalım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada modlu survival gelecek mi gelmeyecek mi ben de pek bilmiyorum ama büyük ihtimal o iptal olabilir. Yeni bir modlu survival serisine başlayabiliriz. Oradan sorunlar oldu falan. Ben bir 45 tane falan mod yaptım. Tabi eğlence için. Tabi sizin de bildiğiniz modlar varsa söyleyebilirsiniz, onları da yükleyeceğim. Burada hala bir hareketlenme yok. Bunu seri yapmayı aslında düşünüyorum. Bu arada yeni seriler gelecek. Adlarını söylemeyeyim ama yine en az bir kaç taneydi? Bu var, bu var. En az 3 tane falan bir yeni seri gelecek.
Şu anki serilerin dışında 3 tane daha yeni seri gelecek. Rust videosu gelmemizin sebebi <clears throat> 2-3 video çekip öyle atacağım. Hani zaten 1-2 tanesini çektim. Ha. Bir iki, oo evet. Evet, bir tanesi geçmiş olsun. O bitti. Hadi bakalım. Nerede acaba? Hiçbir yerde de gözükmüyor. Buralara o. Burada bir şey var. Bak şurada bir şey oluyor ama anlamadım. Şuralara da bakalım. Ay. Var korku değil aslında bu oyun. Bence gerilim. Yani ben çünkü geriliyorum oynarken. Hiç korktuğum falan yok hani. Yani niye korkuyorum ki böyle saçma sapan? Aa burada tamam. Bunlar. Hii. Abi. Abi bak teki burada, teki burada. Şu ikisinde. Tamam tamam, sakinim. Daha zaten hiç enerjimizde. Abi şurada ne olduğunu anlamadım ben. Hani şurada bir şey oldu ya da anlamadım. Tamam bu burada. Tamam sen de buradasın. Tamam okey. Sen hala orada duruyor musun abicim? Hayır. Abi. Aa burada. Ha. Tamam. Abi. Hii, lan dibimizde. Şş, şş, şş. Şey gelme gelme gelme. Hii, orada. Ay abi geldi. Abi daha yeni başladık. Tamam tamam. Daha saat 4. Tamam. Duruyor hemen hızlı seri. Bak Allah hala kapıda duruyor. Abi korktuğumdan hani bir şeye de basamıyorum. Şimdi çıkacak önüme. Şuna bakalım. Bu burada. Tamam tamam. Abi enerji de geçmiş olsun hani bitti. Tamam bu burada. Abi ötekilerin yerini. Tamam bu burada. Abi bir tanesi kayıp ama. Ha tamam öteki de orada. Abi ya biraz sakin olun ama ya. Of. Maskeyi yapamadık. Bu bölümün de burada sonuna gel. Abi. Of. Evet bu bölümün de burada sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Duygu ve düşünceleriniz benim için önemli. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.